Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben Mert. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, F N F modun başka bir türünü oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce küçük kafa. Ben bu küçük, ben buna küçük kafa diyorum. Küçük kafadan başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu yeniyor. Ya yeniyorum ben bunu arkadaşlar. Yani benim için çok kolay bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu yenerim. Beni en sona getirmiş olsa bile ben bunu yenerim. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu çok oynadığım için ki bu bunda yani hiç benim için no problem. Arkadaşlar yenildim maalesef. Ara sıra yenilebiliyorum. Bu çok normal. Gerçekten. No problem olsa bile yeniliyorum. Ara sıra. Şunu çarpı diyelim. Hmm, arkadaşlar hangisiyle ne oynasak? Hmm. Buldum. Aynen. Ben bunda yener miyim hiç bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Siz karakteri pek anlamadığınız kimden kimden oynayacağımı pek anlayamayanlar da vardır. <clears throat> Göreceksiniz, ben biliyorum çünkü resminden anladım çünkü ben işte. <clears throat> Neden miymiş bilmiyorum bunu. Easy gibi çıktı arkadaşlar. İlk kez şey oynuyorum da ilk kez oynuyorum. Bunda hiç bilmiyorum. Ama oyunu değil bu şarkıda. Arkadaşlar kolay aslında. Kesin easy çıkmıştır arkadaşlar. Genelde ilk oynadığımda böyle e, easy çıkmaz. Şey çıkartır normal. Hmm. Arkadaşlar bu oyunda şaşırma farklı. Ee, normal gerçek şeye şeye gerçek e, oyun. Ben burada hep yani yıkanmış gibi oluyorum. Bir kere daha oynamıştım. Yanlış söyledim arkadaşlar. Ama sanırım başka bir oyunundan. Çünkü bunda hiç oynamamış gösteriyordu. He, ben nasıl oynadığımı anladım aslında. Bu, bu aslında bir tane karakter. Bu, bu farklı bir karakter değil. Ee, böyle e, gözü olmayan, ağzı açık olan bir tane karakter var arkadaşlar. Böyle ilk bölümünde maskeli. Aslında bu o. Oradan buraya kadar hepsi o karakterde. Arkadaşlar bundan sonra Roblox oynayacağız. Biraz çok Brawl Stars oynadık. Bir de Brawl Stars e, şey yarın oyun çekeceğim arkadaşlar. Bir nedeni var. Yarın yarın Griff geliyor. Ben de şimdi oyun diye Oynamıyorum. Neden? Neden oynamıyorum? Nedeni de şu. Ben büyük kutuları açmaya dayanamıyorum. İki tane büyük kutu var. Hep ikisini de saklıyorum. Yani biriktiriyorum. Ama artık biriktiremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden yarına kadar bekleyeceğim. Hı, durun arkadaşlar. Reklam gitsin. Bundan sonra demiştim evet ama bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen biraz sesli olacak bu videomuz maalesef yine. Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunda sesim farklı, bakın. Böyle. Aslında gerçek F M F nokta bambaşka. Arkadaşlar bir nokta o kadar o kadar ilerler ilerler ki bakın. İsterseniz size göstereyim ben arkadaşlar. Çok gitmiyor bunda arkadaşlar. Aslında çok güzeldi. Aslında çok güzeldi gerçekten. Diğer karakterlerde aşırı hızlı giderdi. Yani. Ses gelmiyor arkadaşlar maalesef. Zaten bitti arkadaşlar şarkıda. Ben de o zaman açayım Roblox'umuzu.
Hmm. Şimdi gidelim eğlence yerine. Eğlence yazıyor arkadaşlar. Allah. Yok. Dur, arkadaşımız da oynuyor mu? Ona bakalım arkadaşlar. Oynamıyor. O zaman arkadaşlar Roblox'a girdik. Roblox'ta da hangi oyunu oynayacağımıza karar verelim. Heh, arkadaşlar ben en son bu oyunu oynuyordum. Aşırı güzeldi oyun. Brookhaven mı arkadaşlar? Bu en, en, en önde çıkan mı? Tatil gibi olan. İkisi, ikisine de aynı anda tıklayacağım arkadaşlar. Hangisi çıkarsa. Ve tıkladım. Brookhaven çıktı. Hadi o zaman Brookhaven oynayayım. Arkadaşlar başka gizli yer mi? Gizli yer var mı? Ona da bakarız. Arkadaşlar ama ben sizin için şimdi Brookhaven oynamayacağım. Çok üzgünüm, bir sıkıntı oldu da. Benim için, videolar için bir sıkıntı oldu maalesef. Aşırı üzgünüm arkadaşlar. Ben size bunu oynayalım. Arkadaşlar tropikal falan yazıyor arkadaşlar. Hiç anlamadım. Biz hangi renkteymişiz arkadaşlar? Oha, aşırı, aşırı geri, gerilerdeyiz. Ben oteli resmen tamamlamıştım arkadaşlar. En son yani şey olmuştu. Böyle kalmıştı. E doğru. Ben arabayı da getireyim şuraya. Golf arabası sanırım bu. Yine bir bakarsam anlayacağım. Aynen golf arabası. Ve biz kırmızı taraftayız. Kırmızıyı zaten severim ben de arkadaşlar. Hmm. Şimdi bir otelin içine girelim ve çok donuk oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan bu düzelir. Allah size gösterirken nereye gittiğimi şaşırdım.
<laughs> sekiz bin olmuş. Arkadaşlar alalım şuradan. Arkadaşlar bir tane daha otel oyunu vardı. Ama ben o oyunu bitirdiğim için orada ben de buna geçtim. Başka bir şansım yoktu. Ben otel, otel yapma oyunlarını falan, fabrika oyunları, böyle para para ödeyerek para alma oyunlarını böyle çok severim de. Oha, oraya kadar gitti. Bakalım kaç kaç lira. İyi. Tamamdır. Gidiyoruz. Golf arabası ancak o kadar gidebiliyor. Benim oyunda biraz daha hızlı. Allah. Tamam, bu beş bin. Diğeri on bin. beş, beş bin daha fazla. Gidelim de otele. Ama nereye gittiğimi şaşırıyorum. Arkadaşlar. Oy. Tamamdır. İndiğime göre artık gelebilirim. Buradan beş bin alalım. Bize de beş bin lazımdı. Heh. Şöyle geri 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 geri. Çok yavaş gidiyoruz. Biraz biraz hızlı arttıralım şöyle. Hocam. Tamamdır. Bu kaçmış? altı bin. Bu kaçmış? iki bin beş yüz. Çok yakınım. Arkadaşlar baksanıza bende de iki bin var ama yüz elli. Bu beş yüz. Bir dört yüzünü almalıyız. Hatta şey almalıyız. üç yüz elli. Hı? Araba diğer yanda. Akşam oldu arkadaşlar. Şu iskelet simgeleri acaba ne arkadaşlar? Bir çözemedim. Speed'imiz kaçtı arkadaşlar, hızımız? kırk yedi falan olduysa bu benim rekorum olmuştur şu ana kadar. Dün başlamıştım çünkü bu oyunu arkadaşlar. Ve aşırı yer tamamladım. Yani o yüzden işçilere de iyi maaş veririm. Şaka şaka, maaş verilmiyor. Maaş verirse ben orada direkt parayı alıp verirdim. Biraz daha zor olurdu ama iş arkadaşlar.
Allah. Resmen oyunda bir hata oldu. Oh. Az önce kırk yedi olmuştu sanırım arkadaşlar. O benim rekorum. Olmadıysa da kırk dört oldu. Bu benim rekorum oldu arkadaşlar. Yana diyelim. Hala liramız var. iki bin beş yüze yeter. Bu neymiş? Fın park mı? Buraya park mı inşa edeceğim ben? Yok artık. Bir park inşa etmek kalmıştı. Bu arabayı buradan çıkartacağım ben. İyi. Evet, tamamdır, çıkarttım. <clears throat> Şöyle arabayı şuraya park edelim. Ama birisi gelirse diye şöyle şık koyalım. Allah, ben nereye gidiyorum? Şöyle şık bir yere koyalım. Neyse ya, yerine koyalım o kadar. Birisi alır falan arabamı. Bir şu işleri vallahi giremem ben. Tamamdır. Hep zaten golf arabası oldu orada arkadaşlar. sekiz bin oldu. Ben şu parkı yapacağım arkadaşlar. Dayanamadım parka. Fun park falan diyor. Allah. O rekorum. Rekorum doksan sekiz olmuştu arkadaşlar. doksan sekiz oldu şimdi. Ben de doksan sekiz yapmayı başardım. Tamam. Kaç kaçmış? Çok azmış bunun için. üç bin yedi yüz elli neymiş? İçeride kim varsa. İçeride kim olduğunu görmeyin taktikleri. Aa, taksimi göremiyorum. Sadece ayımı görüyor adam. Camlardan görebilsek ya. Çok sıkıcı oldu bu. Ama yine bilet de lazım da akıllı. Bu ne? üç bin. Gidip o zaman alalım yani.
Badang! Geri gidelim şöyle. Geri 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 de korkutmak istiyorum arkadaşlar. Ve bir ve iki. Nasıl oluyor anlamadım arkadaşlar. Vallahi ben kontrol etmiyorum. Arkadaşlar böyle böyle rekor kırmış olacağım ben. Bakın arkadaşlar, burada da bakıcı dükkanı var. Çok hızlandık. Arabayı denize atacağım. Yüze yüze çıkalım. Araba denizde kaldı. Ona yardım etsem. Köpek balıkları beni. Oyunda köpek balığı var mıdır ki? İyi ya. Ben anca buradan bir yılda çıkarım. Arkadaşlar. Annesi bir yer. İyi arkadaşlar. Pek eğlenceli bir oyun değil biliyorum. Bir de eğlenceli bir oyun şey yapayım arkadaşlar. Yani böyle azıcık şey yani. Arkadaşlar bu, bu simülatör, bu zombi simülatörü ben oynam ben oynamak istememiştim arkadaşlar. Şurada Roblox e, Aslan diye bir arkadaşım var. E, gerçekte de arkadaşım benim yani. O, o simülatör oyunları çok sever. O yüzden kaldı. Ne oynuyor diye bakayım dedim ama aşırı sıkıcı. İki kişi oynuyor bir de daha. Ben size oyunu başlayayım arkadaşlar. Bunu, bunu zaten Roblox'a girdiğimizde hep oynuyoruz. Zaten o yüzden bu oyunu açtım. Bir jetondan resmen orada veriyorum. Bir zaman arkadaşlık isteği attı. Hayır. Bu şimdi inat atarsa oyundan çıkacağım. Ve ee, hiçbir şey olmadık. Masumuz. İnşallah adam şeriftir. Şerif de değil. Beni takip ediyor. Lan. Aha. Adam wolf. Nereden beni gördü ya? Öf ya. Hızlıca da öldük. Bu adamın suçu. Oyun neden onu wolf yaptı ki? Ben şerifi bir bulayım da. Ah, ah.
Ona vurmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben de yazayım. Stop ve Wolf. Hiç anlamı olmadı arkadaşlar. Yine yazıyorum. Stop K Wolf. Heh. Oyun bitti zaten arkadaşlar. Ne ara herkesi vurdu ben onu anlamadım. Arkadaşlar ben büyük yazınca e, doğru ne yazdığım anlaşılıyor ve herkes de beni bana istek atıyor. Hiç beğenmiyorum istek atmalarını ya. Neden atıyorsunuz ki arkadaşım? Şimdi birisi Wolf. Wolf alanlar tak diye. Tabii küfürlerse beni bulabilir. Ayaklarım gerekiyor. Biraz şöyle geçeyim. İstemiyorum. Oyundan çıkmayacağım ama. Ne arıyorsun? Rufus katil, Rufus. Aa, katil benim yanımdan geçti. Resmen arkadaşlar. Şu anda çatıda ve Rufus tam da benim cesedimin yanında. Ceset tam da benim yanımda. Şu iki dişe baksanıza arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bu karakteri ya. Hiç sevmiyorum. Oyun neden böyle karakterler yapıyor? Biraz şöyle zenginlik gibi yapsa. Bu zengin gibi tam görünemiyor arkadaşlar. Azıcık köylü gibi gözüküyor. Beğenemedim. Ve ona şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani iyi izleyin. Abi olamadı. Sessiz oluyorum. Şu anda birisi beni izliyor olabilir. Hani beni görmüş olabilir. Heh arkadaşlar az önce olmuştu, çok kısa inceden yapılmış şey yapacaktım. Ama olamadı arkadaşlar. Öldü mü?
Öldüğümü anlamadım. Hadi canım. Beni nasıl vurabilmiş ki? Çok gizli bir yere saklanmıştım. Ama insan beni vurdu ya. Nadella vurulmuş Şerif tarafından. Kurt adamı görmediği şekilde vuruyor. Ama haklı yine de. O kişi de. Arkadaşlar yirmi beş dakikamız olmuş arkadaşlar. Aşırı uzun videolar yaparım demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bu da son oyunumuz arkadaşlar. Ve bu oyundan sonra da size harika bir şey söyleyeceğim. Harika dediğim yani hiç bilmiyorum. Arkadaşlar pek bugün sesli bir video olmadı. Babaannemler, sadece babaannemden dedem var, annem falan yok. Yani onlar işte. Ben size öyle diyeyim. Arkadaşlar da oha. Şanslıyım ki buradan git. Git, beni öldüreceğim biliyorum. Sen kurt adamsın. Davayı açtım. Bak. Lan çıkma. Çıkma. Bak şimdi kurt adam olacak. Oğlum ben kurt adam değilim. Her şeyi felansınız diye takip ediyorum. Tamamdır. Burada güvendeyim. Okey. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Şimdi bir gelir benim başım başım derde girer. Bu azıcık zengin gibi gözüküyor arkadaşlar. Bak bunu beğendim ama çok endişeli. Yüzü baksanıza. Allah. Allah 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 bismillah. Allah bismillah. Ah da korktum yaptık. Değil mi? <clears throat> Kurt adam tam benim.
Arkadaşlar çok yakınlarında. Allah. Bütün kapıları kırdı. <clears throat> Arkadaşlar hiç anlamıyorum. Kardan adamdan bir kurt adam. Şerif vurdu akıllı. Şerif vurdu akıllı. Hiç anlamıyorum arkadaşlar. Kardan adamdan olması lazım ile ama kurt adam ile olmuş. Arkadaşlar artık cevabımı veriyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayınız. Sizin için emek veriyorum videolara arkadaşlar. Bildirimleri açmak size kalmıştır. Yeter ki like ve abone gelsin arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar pardon yanlışa bastım.